İzmir'de Çiğli Deri Organize Sanayisi var. Orayı kimse bilmez. Daha önce dericiler Yeşildere'deydi. Yeşildere'de bu deri işlenirken tabi boya olsun diğer kimyasal madde kullanıyorlar. Bundan dolayı da denize akıyordu bu bütün artıklar böyle kıpkırmızı. E, deniz tabi körfez mahvoldu. Sonra belediye Çiğli'nin derinliklerine, yani orası kolay bulunacak bir yer değil, bayağı içerlere bu dericilere mahsus e, yüksek, yani katlar birbirinden katlar normal kat gibi değil, bayağı yüksek. E, oralara e, deri organize sanayini yaptılar. Dericiler oraya gitti. E, ondan sonra bana da oradan bir iş geldi. E, e, zaten temizlik firmam var benim. İlk defa bir fabrika işi yapacağım. Fabrikaya nasıl fiyat verildiğini bilmiyorum. Ondan sonra günlüğüne bin lira dedim. Benim için iyi paraydı. Yani iyi para derken bir adamın maaşı bin liraydı. E, yirmi gün sürdü. E, yirmi bin lira demiştim ben. Gözüme çok gelmişti. yirmi gün gittik. <laughs> Başa baş geldi. Hiç karımız olmadı. Sıfır. Tabii benim hesaplama hatamdan kaynaklandı. Çünkü ilk defa bir fabrikaya fiyat veriyorum. Neyse, e, söyledim oranın sahibine. Sahibi, aslında sahibinin karısının kardeşi ilgileniyor. Dedim e, yaptık buraya ama dedim yani başa baş geldi fiyat. Ama dedim bir talepte bulunmuyorum yani. Bu benim hesaplama hatam. İlk fabrika işimdi. Bundan dolayı da dedim e, herhangi bir talepte bulunmuyorum ama bedavaya denk geldi. Dedi ki e, bir fabrikamız daha var dedi. Orada telafi ederiz dedi. Hakikaten dediğini yaptı. Adam dediğini yaptı yani. Aynı dediği gibi oldu. Ondan sonra hatta bu fabrikanın esas sahibinin eşi İkisi de hem eş, e, kocasıyla ben hiç muhatap olmadım. Kocası genellikle dış işlerine bakıyordu. Yani uluslararası gidiyor, seyahat ediyor. E, Türkiye içini de karısına bırakmış. Karısının bir şey yaptığı yok. Zaten müdürler var. O da bana iş buluyordu. Temizlik firmasında işte görümcesinin halısı yıkanacak, koltuğu yıkanacak. Ya o kadar iyi insan ki fabrikaları var, deri fabrikaları var yani. O bana iş buluyor, açıyor telefon. Diyor benim diyor işte görümcemin diyor halısı var, koltuğu var diyor. Ee, ondan sonra iş ayarlıyor bana. Sanki benim pazarlamacımmış gibi. Çok iyi insanlar. Allah yani inşallah dünya kadar şey verirler yani. Mal mülk verirler. O kadar iyi insanlar. Ondan sonra o dönem e, Türkiye'de tekstil patlama yaptı. Yetiştiremiyorlar. Herkes e, başka fabrika sahipleri, yani başka ürün üreten fabrika sahipleri de tekstile yöneldiler. Yani tekstil çıldırdı Türkiye'de. Hemen bir yer kiralayan makine aldı. Üretime geçti fason olarak. Ondan sonra daha sonra tabii bu patladı. Çünkü Çin'e kayma oldu. Çin'de fabrikalar açıldı. Ondan sonra Türkiye tekstil açısından çok zor duruma düştü. Bu e, dediği fabrikayı, onlar da tekstil üzerine bu fabrikayı kurmuşlar. Havaalanına çok yakındı. Hemen beş dakika uzaklıkta. Biz başladık şeye, fabrika temizliğine. Sonra her e, temizlikten sonra biz bir de cila, alan geniş, toz kalkmasın diye bir de zemin, e, dışarıdan geliyorlar ziyarete yabancılar. Zemin düzgün olsun diye zemine cila parlak, yani havaalanlarında böyle parlatıyorlar ya e, mermeri, aynı şekilde. Ama o uzun sürüyor yani. E, günler sürüyor, aylar sürüyor. Biz anlaştık. Bana her hafta para çıkartıyor. Ee, şey, cumartesi günleri. O isim vermeyeyim şimdi. O konuştuğumuz ilk hani ben buradan para kazanmadım dediğim kişi, o da çok iyi bir insan. Yani bütün herkes çok iyi insan. Ondan sonra e, her hafta para çıkartıyorlar.
Sonra bizim işimiz bitti. Bana habire daha para veriyorlar. Gidiyorum cumartesi günü, benim param orada zarfın içinde hazır. Sağlam da para yani, öyle şey değil yani. Harçlık gibi değil. Sonra bana çok gibi geliyor yani, benim hakkımdan daha fazlasını vermiş gibi geliyor. Bir daha hafta gidiyorum, bakıyorum gene çıkarmışlar para. Ondan sonra dedim ki sekretere, e, dedim ben işte o kişinin ismini söyledim. Oranın müdürü o yani. O binanın müdürü o. Çünkü orası deri değil, tekstil ama deri fabrikaları var başka yerde. Ondan sonra sekreter aradı. E, yukarıyı bir kat üstte, yukarıda yani duyuluyor ses. Şey. Dedi ki e, salı günü dedi arasın, e, konuşalım gelsin dedi. Ha, ben hesaplaşacağım, konuyu kapatacağız yani, hesaplaşacağız. Ondan sonra tamam dedim ben. Ben paramı aldım gene. E, gittim. Salı günü geldim. Fiziken geldim. Ondan sonra sekreter aradı yukarıyı. E, bugün işim var, yarın. Ondan sonra e, gelmeden arasın dedi. Ben ertesi günü aradım. E, ertesi gün oldu. Ertesi gün oldu. Şimdi bana karşı bir haftayı biz böyle devirdik. Hafta sonu gene para çıkarmışlar bana. <laughs> Ne güzel, aslında ben sesimi çıkarmadığım sürece e, bana para çıkıyor. Hafta sonu, cumartesi günü aynı parayı alıyorum ben. Normal iş yapıyormuş gibi. Ondan sonra bir haftayı açtık. O tabii mahcup yani, yalancı çıktığı için dedi ki e, yarın dedi aramadan direkt gelsin dedi. Şeyden, telefondan. Ondan sonra e, sekreter de bana aktardı. Dedi ki yarın dedi hiç dedi telefon etmenize gerek yok işte. E, saat ikiydi herhalde. ikide dedi burada olursunuz dedi. Tamam dedim, ben de gittim. Gittim. İşte e, girişte, fabrikanın girişinde oturuyoruz öyle. Gittim. Herhalde bir şeye kızdı bu. Bizle alakalı değil ama neyle ne olduysa sağlam oldu herhalde. Sağlam bir tartışma oldu. Canı sıkkın herhalde. Ondan sonra e, şeyi aradı e, kişiyi. Ondan sonra bu görüşmek istemediğini söyledi.
Kız arada hep bütün şahit yani kız sürekli olarak o kız üzerinden konuşuluyor. Ben bu sefer güvenlik de var orada. Daha fabrika imalata başlamadı. Makineler geldi. E, hiçbir şey yok yani. Sıfır maliyet. Kimse yok. Sayılı insan var yani. Fabrika müdürü var. İşte sahibi var. Sahibinin o kişinin bir sağ kolu var. Efendi. Hepsi efendi insan. Hepsi dürüst insanlar. Ben dedim çıkacağım konuşacağım dedim. Hemen güvenlik bana ya dedi şey yapmayın dedi. E, üstelemeyin dedi. Ya dedim siz şahitsiniz dedim. Dün konuştuk. Aramadan gel dedi. Ben sesimi yükselttim. Benim sesimi duyuyor yukarıdan. Ee, oranın müdürü. Müdür değil de karısının kardeşi. Dışarıya çıktım. Sağ kolu var onun. Efendi birisi. O da çiçeklerle ilgileniyor. Ya dedim abi. Dedim geçen hafta bana dedim. Benim derdim bana fazla para veriyorsunuz gibi geliyor. Hani yoksa dedim yani benim bir sorunum yok. Bana sanki fazla para veriyorsunuz gibi geliyor. Bu beni rahatsız ediyor. Yoksa dedim ben geliyorum paramı alıyorum gidiyorum. Ondan sonra e, o samimi yani arkadaş onlar. Hem sağ kolu hem arkadaş. O geldi. Yazık o aradı aşağıdan. Bir de fırça yedi o. Benim yüzümden o adam. Bir şey söylemedi bana ama ben üzüldüm yani. Benim yüzümden e, fırça yediğine üzüldüm. Ben neyse e, çıktım. Gittim. Cumartesi geldim merakımdan gene para çıkarmışlar. Yani hafta içi uğramadım. Ondan sonra gittim ben gene saati. Belirli bir saati var onun. Saat ikide gidiyorsun. Diğer taşeronlar da gidiyor. Para alıyorlar. Gittim gene para çıkarmışlar bana. Ulan salak sesini çıkarma işte al paranı geç her hafta her hafta. Orada. Bana ben şimdi e, o zamanlar içki de içiyorum, araba da kullanıyorum yani o durumdayım. Dedi ben girdim şimdi içeriye. Dedi ki İsmail'e dedi bir kahve söyle dedi sekretere. Kendine gelsin dedi. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra yani benim gönlümü alacak. Böyle aramızda işte e, bir çok büyük bir giriş değil. Aramızda altı metre o koltukta oturuyor bu tarafta. Ben de karşı tarafa geçtim. altı metre kala altı metre falan mesafe var. Karşılıklı sohbet ediyoruz yani karşıdan karşıya.
Ondan sonra e, dedi, dedim benim dedim hızımı kesme. E, ben dedim içiyorum. Şimdi kahveyi içersem kesilirim yani. Ondan sonra sen de dedi bir gün dedi şurada dedi e, şeyi kuralım, sofrayı kuralım dedi. İçki içelim. İstiyorsan dedim arabanın dedim bagajında var. Ondan sonra gittik, hakikaten arabanın bagajında rakı var, kavun var. Ondan sonra ulan dedi ne adamsın dedi. Keyfi sen yapıyorsun dedi. Biz dedi e, fabrika var dedi. Nefes alamıyor. Dediği doğru. Dediği doğru yani. Hakikaten fabrika var. Hep orada bulunmak zorunda. Ya dedim paylaştır, üzerindeki yükü paylaştır. Hepsini sen taşımak zorunda mısın dedim. Ondan sonra gene bana paramı verdiler. Sonra e, oturduk biz. Pazartesi günü dedi ki gel. Yani ben dedi söz veriyorum yani şey olmayacak yani geri çevirme falan olmayacak. Hepsini dedi unut dedi. Pazartesi gel. Şu anda kafam yoğun, yorgun. Pazartesi gel dedi e, şey yapacağız. Hakikaten pazartesi günü gittim. Ondan sonra e, oturduk, hesap yaptık. Bir de bana yani ben ona hesap çıkardım. Bir de dedi bunun dedi yüzde on beş işçiliği var dedi. <laughs> Bir de rakam büyük yani. Ondan sonra bir de yüzde on beş onun üstüne ekledi. Demek ki öylemiş sistem, ben anlamıyorum. İşçilik diye. Yani güzel bir para almıştım oradan. Sonra ben onlara dediğim gibi borçlu çıktım. Dedi Basmane dedi biz dedi bir showroom bu e, makineler, üretim makineleri var otomatik. Onların üzerine dedi satış mağazası e, açtık. E, onun temizliğini yap dedi. Şey olalım yani ödeşmiş olalım dedi. <coughs> Öyle yaptık. Ben orayı bitirdikten sonra dedim ki bundan sonra sizle dedim aptallıktı yaptığım. E, dedim bundan sonra dedim sizle çalışmayacağım dedim. E, siz dedim büyük firmasınız. Ben küçük bir firmayım. Ama dedim ben oynatmam yani kendimle.
oynatmam dedim. Benim için siz neseniz ben aynı seviyedeyiz. Ama sizin paranız var. Siz dedim başkalarında oynayabilirsiniz. Sonra iş yapmadım. Benim son işimdi o. Fakat iyi e, para kazandım o işten. Aslında esas anlatmak istediğim oradan gelirken yoldan yani e, Çiğli, Menemen Çiğli e, deri organize sanayinden gelirken hemen fabrikadan çıktım. Birisi elini kaldırdı. Elinde de bidon var. Benzin bidonu var. Bu bir tane Chevrolet almış. Bende de Chevrolet var. Fakat aldığı Chevrolet sekiz silindirli. Çok ucuza almış. Yani e, buna satan adam arabadan kurtulayım diye satıyor. Yani benzin yetiştiremeyince lanet olsun diyor. Aslında bedava verecek de bedava vermiş olmamak için küçük bir rakam söylüyor. Yani bugünün rakamıyla diyelim bir emekli maaşı veya yarım emekli maaşı cazip geliyor. Bakıyor arabaya, araba gıcır gıcır çalışıyor da hareket halinde, yani arabanın bir şeyi yok. Gıcır gıcır adam alıyor arabayı. Arabayı alıyor. Ondan sonra e, işte para, parasını ödüyor. Arabayı üstüne alıyor. Araba sabit yerde duruyor. E, arabaya beş kilo beş litre benzin alıyor. <laughs> beş litre benzinle sadece rolantide çalıştırıyor arabayı. Benzin bitiyor. Ondan sonra ya dedi bir araba aldım diye sevindim. beş litre araba, yani beş litre benzin sadece arabayı motorunun ısıtmasına yetti dedi. Ondan sonra ben dedi bu arabaya binemem, yani benim ekonomim. E, arabaya binemeden arabayı satacağım dedi. O denk gelmişti o yolda. Çünkü çok sessiz bir yoldu orası. Hareketli bir yol değildi. Sadece o yoldan o Çiğli organize sanayine gidenler gidiyor geliyor. Ee, geçen seneydi galiba. Türkiye'ye gittiğimde İzmir'de baktım. Böyle eski model Chevrolet, güzel bir Chevrolet'i kullanıyor. Dedim iyi keyifler dedim, keyifli sürüşler dedim. <laughs> Adam dedi, onu dedi bir de bana sor <laughs> dedi. Adam haklı yani, o kadar parayla bir sekiz silindirli arabaya binmek bu dönemde. Yani bir keyif dahi yapamıyorsun kendi arabanla. Satsan da satamıyorsun. Ondan sonra böyle bir e, bizim Çiğli organize sanayi ile ilgili hem de ilk defa büyük bir iş yapışımla ilgili hem de güzel insanları tanımamla ilgili bir hikaye vardı. Onu da anlatayım dedim.